Merhaba arkadaşlar, bugün size Photoshop'u göstereceğim. Özellikle çizim yapmak için kullanıyorsanız doğru videodasınız. Ee, çok hızlı ve basit bir şekilde bugün çizim yapmak için Photoshop'ta neleri kullanıyoruz öğreneceğiz. Bu yüzden videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Çünkü sonradan unutulabiliyor. Şimdi Photoshop'umuzu açtık. İlk önce yeni dosyaya basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi farklı farklı ölçüler var arkadaşlar. Bizi ilgilendiren kısım şurası. Santimetre cinsine gelirseniz çok iyi olur. Ee, santimetre cinsinden atıyorum bir çocuk kitabı resimleyeceksiniz diyelim. Size yirmi ikiye yirmi iki ölçü verdiler. Direkt bu şekilde girip çözünürlük kısmına ise piksel inç değil, piksel santimetre yapıp üç yüzü ayarlarsanız çözünürlüğü yüksek olacaktır. Baskı için yeterli. R G B ya da aslında C M Y K baskı için kullanılıyor ama ben C M Y K ile teslim ettiğim kitapların e, memnun kalmadığım baskıları oldu. O yüzden artık direkt R G B olarak çalışıp yayın evlerine te- teslim ediyorum. Bu konuyla ilgili özellikle belirtilen bir şey yoksa ve çocuk kitabı yapacaksanız R G B olarak da yapabilirsiniz. İsterseniz hatta iki katı ölçü girip <laughs> bir çılgınlık yapıp böyle daha da yüksek çözünürlüklü olsun falan diye hani garantiye de alabilirsiniz. Ben birazcık böyle, e, bu konularda pimpirikli olduğum için ilk önce öyle çalışıyordum. Ama artık istenilen ölçü neyse o şekilde çalışıyorum. Oluştura basıyoruz ve sayfamız açılıyor. Şimdi ilk önce şurada bende açık olan şeyleri arkadaşlar siz de lütfen açın. Pencere Window kısmına geliyorsunuz İngilizce ise. Katmanları açın, seçenekleri açın, araçları açın. Görünüm kısmında ekstralar, yapış, başka neler açıkmış bakalım. Başka da yapışma yeri. Evet, başka da bir şey açık değil. Bunlar açıldığı zaman şuradaki solda sağda gördüğünüz şeyler gelmiş olacak arkadaşlar. Katmanlar kısmı en çok kullandığımız şeylerden birisi. Bu ana sayfamız. Şöyle düşünün, üst üste olan sayfalar gibi düşünün. Bu alttaki sayfa. Şuradan katmanları kilitleyebiliyorsunuz. Böylece hareket etmiyor. Bunun ne, nerede işe yaradığını göstereceğim. Şuradan artıya basıp direkt yeni katman açabilirsiniz. İstediğiniz kadar katman açabilirsiniz. Procreate'de katman azmış, e, ama burada istediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Mesela birinci katmanımıza geldik. Evet, buradaki araçları da kullanmaya başlayacağız. Fırça aracı arkadaşlar. Direkt fırça aracına girdik şuradan. Şu üstteki şeyden bakalım. Evet, araçlardan zaten direkt üste çıkacak sizde de. Buradan, şuradan fırçanızın boyutunu ayarlıyorsunuz.
Buradan modunu, opaklığını, akışını. Şimdi ilk önce fırçamızı şöyle kullanalım. Buradan rengi ayarlıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz renk tonu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi fırça konusuna geleceğim. İlk bir katmanları anlatmak istiyorum. Bu gördüğünüz gibi birinci katmanımız. Diğer katmana geçelim. Diğer katmanda da mesela yeşille boyadığınız bir yeri diyelim. Hop. Ama emin değilsiniz. Hadi üçüncü katmana da girdiniz. Oraya da bir turuncu attınız diyelim. Şimdi bunların hepsini aynı katmanda yapmış olsaydınız tek tek silmeniz gerekiyordu. Ama katman aracıyla çalıştığınızda hop kırmızı gitti. İlk çizdiğimiz hop yeşil gitti. Hop turuncu gitti. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Mesela bir karakter mi çizeceksiniz? Onun gözünü ayrı katman, ağzını ayrı katman. Baktınız mesela işte, e, gözünü büyütmek istiyorsunuz. Hemen bu şekilde büyütüp karakterin suratıyla oynamanız ya da her şey için, kıyafet için de böyle. E, bu yüzden katman aracı önemli. Bu büyütme işlemini de şuradan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi tek bir katman da alalım. Direkt üstüne tıkladığınız zaman zaten buradan büyütülüyor. Ee, C T R L'ye bastığınız zaman da istediğiniz gibi yamultabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yani serbest dönüştürme aracı açılıyor. C T R L'ye basılı tutarak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evet, katman sistemi böyle. Ee, şimdi şunu da göstermek istiyorum. Az önce gördüğümüz özellikler. Normal, erime. Burada bir sürü seçenek var. Bakın. Yani aşağıdaki katmanla etkileşime geçiyor ve farklı farklı efektler kullanılabiliyor. Burada en çok kullandığım şey benim şu oluyor. Şimdi yuvar en azından yüze benzer bir şeyde ilerlersek sanırım daha iyi olacak. <laughs> Ee, bir saniye. Şekil araçlarında göstereceğim. Hı. Şimdi bu surat diyelim, tamam mı? Yeni bir katman açtım. Ve surata gölge atmak istiyorum. Hop. Mesela aynı renge boyuyorum gördüğünüz gibi. Şuradan çoğaltı tıklayınca direkt aynı rengin hani üzerine koyusunu atmış oluyor. Ve buradaki opaklıktan da bunu kısıp çoğaltarak gölge ayarını yapabiliyorsunuz. Yani bu benim en çok kullandığım şeylerden birisi. Gerçekten çok da faydalı oluyor. Pratik ettikçe zaten, e, anlayacağınızı düşünüyorum bunu.
Bu şekilde. Yani illa böyle mesela bir ton daha atalım hadi. Yani renk seçimiyle uğraşmaktan kurtarıyor sizi aslında. Aynı rengin koyularını görmüş oluyoruz. Tabii ki farklı tonlar atmak isterseniz de buradaki renk aracına tıklayarak istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar şu sihirli değnek aracı. Nereye tıklarsanız direkt orayı seçiyor. Ve dışına taşırmadan bu şekilde boyayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu da çizim yaparken gerçekten kullanılmasına rahatlık sağlayan bir araç. Boya kovası direkt seçtin. Boya istediğin yeri. Bir de degradeyi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Degrade aracı. Boya kovanına iki kere tıkladığınız zaman hemen üstünde çıkacak. Buradan şuradaki renkleriniz neyse direkt o oluşuyor arkadaşlar. Yani şuradan istediğiniz rengi seçip mesela ne bileyim işte yapalım kafamıza göre turuncuyla maviyi seçelim. Bakın gördüğünüz gibi burada turuncuyla mavi geldi. Hop böyle. Bu saydam sadece ilk seçtiğiniz rengi gösteriyor. Diğerisi ikisini karıştırıyor. Burada ise şekilleri var. İşte daha yuvarlak, daha keskin gibi. Bu da böyle keyifli dokular katabiliyor açıkçası. Ee, onun dışında ben bunu yani gün batımında falan kullandım. Şu leke aracı. Buradan istediğiniz fırçayı, her fırça seçilmiyor gerçi de. Karıştırma fırçası. Gördüğünüz gibi direkt renkleri birbirine karıştırıyor. Şimdi hop, birazcık yavaş ilerledi. Şimdi size fırça aracının şeyini göstermek istiyorum, içini. Böyle benim bir sürü fırçam var arkadaşlar. Peki bunları nasıl yükledim? Hemen gösteriyorum. Örnek bir tane indirdim. Zaten Free Brush Photoshop yazarak bulabiliyorsunuz. Ama ben ücretli fırçalardan kullanıyorum. Bir arkadaşım atmıştı. Onu da size yapacağım. Hemen gördüğünüz gibi yüklendi. Yani kendiliğinden yükleniyor. Bakın buraya geldi. E S Brush diye. Gördüğünüz gibi. Hop pardon. Katman açık olmadığı için hata verdi.
Direkt yükleyebilirsiniz. Benim kullandığım dokulu fırçalar ise bu siteden arkadaşlar. Buradan da belirli ücretleri indirebilirsiniz. Hatta ücretsiz bir iki tane de koymuşlar örnek olarak. Ee, mutlaka bakın derim. Gerçekten çok keyifli sulu boya fırçaları var. Şimdi göstereyim size de birkaç tanesini kullandıklarımdan bir saniye. Hemen şuradan modunu normale aldım. Gördüğünüz gibi böyle daha neler neler. Yani zaten yaptığım çizimlere bakarsanız hepsi bu fırçalarla yapıldı. Gerçekten güzel dokular. Şu, şunu çoğalt yaparsanız da üst üste direkt bindiriyor. Çoğalt yapmazsanız direkt aynı renkten devam ediyor arkadaşlar. Ha, kendi dokuları olduğu için tabii ki koyuluklar falan atıyor. Fırça aracı da bu şekilde, dediğim gibi bu siteye de bakmanızı öneririm. Dokulu işler yapmak istiyorsanız, vektörel değil de. Arkadaşlar harici bir tablet bağlamanız gerekiyorsa, yani laptop'tan Photoshop'u kullanıyorsanız bazen fırça aracında şey oluyor. Ee, yani dümdüz boyuyor. Normalde tablete mesela kalemi bastırdığınızda daha koyu, hafif bastırdığınızda daha açık olur ya. Onun da çözümü şurada. Bu beni çok delirten bir şeydi bu arada. O yüzden göstermek istiyorum. İnşallah işinize yarar. Bakın. Nereden girdik buraya? Ha, şuraya bastık pardon. <laughs> El alışkanlığı ya. Şuraya basıyorsunuz. Buradan aktara basıyorsunuz ve kontrol kalem basıncına getireceksiniz arkadaşlar. Opaklık dağılımında. Kalem basıncına getirdikten sonra artık tabletinizde drive'ını yüklediyseniz onu bir kontrol edin. Bazen yeniden başlatmak gerekebiliyor. İşte hafif bastırdığınızda hafif, yoğun bastırdığınızda da koyu bir şekilde canlı bir fırçayı hani o şekilde kullanabileceksiniz tableti. Benim kullandığım şeyler bu kadar. Bakalım başka ne olabilir? Bir düşünüyorum. Ha, şu da olabilir. Şu kesme aracı. Mesela şöyle şu kısmını aldım bu dokunun diyelim. Sadece o kısmını kesmiş oluyorum. Ya da şöyle anlatayım. Şurası, hı, bak bu da kullandığım bir şey. Burası arkadaşlar seçeceğiniz bölgeyi belirliyor. Mesela ben bu sulu boya dokusunu kullanmak istiyorum, atıyorum. İşte bulut yapacağım diyelim. Direkt üzerine geldim. Doğru katmanda olduğunuzu unutmayın. C T R L C, C T R L V'ye bastım ve buradaki dokudan bu şekli almış oldum.
Aynı şekilde P N G olarak indirdiğiniz şeyleri de buraya atıp arkadaşlar şimdi indirdiğim bir P N G dosyasını bunun içine attım. Direkt sürükleyip bırakıyorsunuz. Enter'a bastım. Şimdi ilk önce şu nesne, e, katma rastleştirmek mi deniyor, ne deniyor onu bilmiyorum. Silgiyle üstüne basıp tamama basın üzerinde işlem yapabilmek için. Bu arada hani P N G diye indirdik, P N G çıkmadı. Hemen sihir aracıyla şimdi bunu küçültüyorum birazcık ve ne yapıyorum? Yine sihir, e, aracını seçtim. Yıldızın üzerine tıkladım. O katmandayım. Sonrasında doku yaptığım katmana geliyorum. C T R L C ve C T R L V'ye basıyorum ve bakın bakalım ne oldu. <laughs> Konuşamadım. Evet, yıldız şeklinde dokumuz hazır oldu arkadaşlar. Son olarak mekan vesaire çizecekseniz şu dik çizmeyi size bir göstermek istiyorum. Bir dakika, mikrofonu bırakmam gerekecek. Fırçaya geldik. Basılı tutup Shift'e basılı tutarsanız hangi yöne çevirirseniz o yöne doğru hop düz gider. Allah, çok bastım yanlışlıkla. Bunun için Shift'le basılı tutmanız yeterli arkadaşlar. Ee, kalem aracını ben çok kullanmıyorum açıkçası. Ama hani bunda da böyle direkt temiz temiz işleyebilirsiniz. Şuradan şeyini ayarlayabiliyorsunuz, kalınlığını. Bunu sonradan da değiştirebiliyorsunuz bu şekilde kaldığı sürece. Yani böyle serbest kalem aracı da istediğiniz gibi yapıp işte sonra onu şey daha düzgün bir şekilde çıkarıyor ama asla düzgün bir şekilde çıkarmıyor bu arada. Bu tarz şeyler Illustrator'da çok iyi oluyor. Illustrator'ın da eğitimini size anlatacağım. Silgi aracı <laughs> en kolayı zaten. Yani bunun, ha bu arada silgiyle de doku yapılabiliyor. Ben onu da çok seviyordum. Ee, ama o dokulu fırçamı kaybettim. Dokulu silgimi kaybettim yani. Aynı fırça şey gibi silerek de doku yapabiliyorsunuz. Hah, bakın az, aslında azıcık gözüküyor burada. Mesela bunu şimdi tabletim takılı değil benim. Tablet takılı olsa böyle tatlı dokular da yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Evet arkadaşlar. Bugünlük anlatacağım, anlatacaklarım bu kadar. Ee, bir şey at-, atladıysam affola. Ee, eğer sorularınız varsa da bekliyorum. Hemen yeniden kısa kısa videolar çekip anlatabilirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.